Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde kalbur saman içinde pireler berber iken develer tellal iken zamanın birinde bir prenses Ayşe varmış. Bu prenses kızın dillere destan bir güzelliği varmış. O kadar güzel bir prensesmiş ki güzelliğinin ünü tüm dünyaya yayılmış. Prenses Ayşe bir gün çok yorulmuş ve babasına demiş ki, babacığım ben çok yoruldum bugün. İznin olursa erken uyuyacağım, uykum var demiş. Babası elbette canım kızım gidip uyuyabilirsin demiş. Odasına giden Ayşe hemen uyuyuvermiş. O kadar derin ve güzel uyumuş ki top patlasa duymayacak derecede. Ayşe sabah olduğunda onu muhafızlar uyandırdı. Ayşe ne olduğunu anlayamadı. Neler oluyor burada biri anlatabilir mi? Ve hizmetkarları Sema'ya demiş ki, Ayşe Hanım, isyan oldu, babanızı düşmanlar kaçırdı. Onu öldürecek, sadece Ayşe buraya gelirse babasını salarız demişler. Nasıl yani, beni ne yapacaklar ki demiş. Muhafız da sizi bir zindana kapatacaklar, ancak o zaman babanızı serbest bırakırız demişler. Ayşe de ama nasıl olur? Başka çare yok mu demiş. Muhafız da bilmiyorum. Gidip konuşmanız gerek demiş. Ayşe de durumu kabullenip saraydan çıkıp düşmanlara doğru yola çıkmış. Atına binip giden Ayşe dağlık bir yere doğru gitmiş. Dağın en yukarısına zindandan bir kale varmış. Babası da oradaymış. Babacığım seni kurtarmaya geliyorum, diye kendi kendine söylenivermiş Prenses Ayşe. Dağa doğru tırmanmış ve yanlarına varmış. Aynen dedikleri gibi onu bir zindana kapatmışlar. Ama babasını da salmamışlar. Hem babasını hem Ayşe'yi ayrı ayrı zindanlarda hapsetmişler. Ayşe'yi o zindanda yılanlar, kaplanlar ve aslanlar yemek için bekliyormuş. Ayşe'yi oraya kilitlemişler ve bu aslanlar Ayşe'ye doğru gelmiş. Ayşe de hangisinden kaçacağını şaşırmış. Zindanın böyle bir yer olduğunu bilmiyormuş. Aslan Ayşe'nin prenses kıyafetinin eteğinden yakaladı ve kopardı. Ayşe'nin korku dolu gözleri etrafta bir çıkar yol aramaya başladı. Ayşe ben ne yapacağım şimdi, kim bilir babama neler yapıyorlar diye hayıflanmış. Ayşe kaçarken peşinde bir de yılanın olduğunu görmüş. Yılanlar da ona sinsi sinsi yaklaşıyormuş. Yalvarmış Ayşe gelmeyin üstüme, yemeyin beni, zehirlemeyin beni deyip durmuş.
O nereye kaçsa aslanlar da onu oradan yakalamaya geliyormuş peşinden. Sonunda Ayşe babasına seslenmiş ve babası onu bir aslanın ısırdığını söylemiş. Kızım buradan çıkar yol yok. Bittik biz. Korkmaya çalış diye nasihat etmiş. Ayşe ağlamış bağıra bağıra. Sonra bir anda Ayşe yataktan kalkmış. Meğer Prenses Ayşe bunların hepsini rüyasında görüyormuş. Elleriyle gözlerine dokunmuş ve ıslakmış. Ayşe hala korkunun etkisindeyken babasına koşmuş. Ve babacığım diyerek ona sarılmış. Babası ne olduğunu anlayamamış başta ama bir rüya gördüğünün farkındaymış. Kızı ona her şeyi anlatmış. Babası da ah benim vefakar kızım diyerek ona tekrar sarılmış. Rüya gördüğü için o kadar sevinmiş ki Prenses Ayşe, sevincinden ne yapacağını bilememiş. Bütün bir gün boyunca sürekli babasının dizinin dibinde oturmuş akşama kadar. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.